Herkese merhabalar. Konoha Sakini kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sadece Rinnegan ile yapılabilecek şeylerden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce Naruto evreni hakkında daha fazla videonun gelmesi için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Dilerseniz bizleri Instagram hesabımızdan takip edebilir ve Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmayayım. Hazırsanız önce intro sonra video. Rinnegan üç büyük dojutsu'nun en güçlüsü olarak kabul edilir ve bu gücü kullanan ilk kişi Hagoromo Otsutsuki'dir. Sadece Rinnegan tarafından gerçekleştirilebilen birçok güçlü yetenek vardır. Seride bu güçlü yeteneklere ulaşabilen sadece birkaç shinobi vardır. Hızlıca en büyük dojutsu olarak kabul edilen Rinnegan ile yapılabilen yeteneklere göz atalım. bir numara Rinnegan dış yolun şeytani heykelini çağırabilir. Rinnegan dış yolun şeytani heykeline yerleştirilen mührü kırmanın ve onu çağırmanın tek yoludur. Dış yolun şeytani heykeli reenkarne sahte bir Rinnegan kullanılarak çağrılamaz. Bu dojutsu aynı zamanda on kuyruğu mühürlemek ve onu Jinchurikisi olmak için de kullanılır. Rinnegan'ın gücünü kullanan kişi aya yaklaştığında Rinne Sharingan'ı uyandırabilir ve sonsuz Tsukuyomi'yi uygulayabilir. Buna karşılık başka bir Rinnegan kullanıcısı Susanoo kullanarak sonsuz Tsukuyomi'yi püskürtebilir. iki numara Rinnegan Pain'in altı yolunu yaratabilir. Herhangi bir Rinnegan kullanıcısı çakra alıcıları olarak kullanılabilen çakra çubuklarını oluşturma yeteneğini kullanarak Pain'in altı yolunu oluşturabilir. Çakra çubukları sayesinde kullanıcı oluşturduğu bedenleri uzaktan yönlendirebilir. Bu bedenler ortak görüşü paylaşır. Bu sebeple yenilmeleri çok zordur. Inoichi Yamanaka'ya göre bu teknik Yamanaka klanının zihin vücut değiştirme yeteneğine oldukça benzer. Ancak daha güçlü ve daha yıkıcıdır. Pain'in altı yolunu kısaca deva yolu, hayvan yolu, preta yolu, İnsan yolu, Asura yolu, Naraka yolu olarak sıralayabiliriz. Bunlara tek tek ufaktan değinmek gerekirse kullanıcı deva yolu ile itme ve çekme gücüne sahip olur. Etrafındaki her şeyi kendisine çekebilir ve kendisinden uzaklaştırabilir. Yoğun odaklanma ve gerekli çakra ile Shinra Tensei tekniğini kullanarak bir köyü tamamen yok edebilir ve Chibaku Tensei sayesinde etrafındaki her şeyi merkez noktaya çekebilen çekim alanı oluşturabilir. Hayvan yolu kullanıcının savaşta yardımcı olması için çeşitli hayvanları çağırmasına izin verir. Bu yol kullanıcının herhangi bir kan ve el mührü olmadan yaratıkları çağırmasına izin verir. Preta yolu kullanıcının herhangi bir biçimde çakrayı emmesine izin verir. Kullanıcı vücudunun herhangi bir yerinden çakrayı emebilir. Bu da onu nihai bir savunma tekniği haline getirir. Her türlü çakrayı, hatta Senjutsu'yu bile emebilir. Ancak kullanıcı Senjutsu çakrasını çok fazla emerek taşa dönüşme riskiyle de karşı karşıyadır. İnsan yolu kullanıcının bir hedefin zihnini okumasını sağlar. Kullanıcı elini hedefin kafasına veya göğsüne koyarak kurbanın ruhunu çıkarabilir. Kullanıcı ruhunu çıkarmak istemese bile hedefin ölümü kaçınılmazdır. Asura yolu seride belki de en az görünen yoldur. Bu yol kullanıcının vücudunun parçalarını saldırmak için mekanik silahlara dönüştürmesine izin verir. Naraka yolu kullanıcının cehennem kralını çağırmasına izin verir. Cehennem kralı Yaşam ve ölüm üzerinde hüküm süren bir tanrıdır. Bu tanrı kullanıcıya iki yetenek verir. Bunlar sorgulama ve restorasyon gücü. Sorgulamada kullanıcı hedefi yakalayıp soru sorduğunda cehennem kralı etrafını saran karanlık alevlerle kullanıcının arkasından çıkar. Tanrının ağzından kollar çıkar ve hedefin yaşam gücünü kavrar. Sonra hükmünü vermesi için hedefe soru sorulur. Hedef yalan söylerse veya cevap vermeyi reddederse yaşam güçleri onlardan alınır. Bununla birlikte eğer biri dürüstçe cevap verirse kurtulur ama aşırı derecede bitkin bir durumda bırakılır. Restorasyonda ise Naraka yolu kullanıcının her türlü hasarı onarmasına izin verir. Bunu yapmak için kullanıcı cehennem kralını çağırır ve hedefi kollarıyla yutmasına izin verir. Bir süre sonra hedef cehennem kralının ağzından tamamen restore edilmiş bir şekilde çıkar. Pain'in altı yolunu burada bırakıyorum. Belki bununla ilgili uzun uzadıya bir video yaparım ama şimdilik bu kadar yeter sanırım. üç numara. Rinnegan Limbo klonlarını görmeye olanak tanır. Limbo klonlarına daha sonra geleceğim fakat öncelikle Rinnegan Limbo klonlarını görme yeteneğine sahiptir. Madara ile olan savaşta Sasuke sahip olduğu Rinnegan sayesinde Madara'nın Limbo klonlarını görebiliyordu. Böyle karmaşık bir jutsuyu görebilen tek dojutsu Rinnegan'dır. Aranızda Naruto Limbo klonlarını görebiliyordu diyenler olacağını düşünerek buraya bir not düşüyorum. Naruto Limbo klonlarını göremiyordu. Six Path Sage Mode sayesinde bu klonları hissedebiliyordu. Dolayısıyla bu klonları gören tek şey Rinnegan'dır. Bunu da ufak bir not olarak düşeyim. dört numara. Rinnegan tüm doğa dönüşümlerinde tam ustalaşma sağlar. Rinnegan kullanıcıları tüm doğa dönüşümlerinde tam anlamıyla ustalık sağlar ve bu sayede kullanıcının ninjutsu'da çok yetenekli olmasına olanak tanır. Üstüne Rinnegan kullanıcısı herhangi bir jutsuyu kolaylıkla öğrenebilir. Rinnegan'a sahip olan Madara, Sasuke, Obito, Nagato gibi karakterler tüm doğa dönüşümlerinde kontrol sağlayabildi. beş numara. Rinnegan taş tableti tam olarak deşifre edebilen tek gözdür. Hagoromo Otsutsuki tarafından yazılan ve onun varlığının kanıtı olan taş tablet Sharingan ve Mangekyo Sharingan tarafından okunabiliyordu. Ancak bu tableti tam anlamıyla deşifre eden tek dojutsu Rinnegan'dır. altı numara. Rinnegan kullanıcısı çakra zincirlerini oluşturabilir. Dış yol olarak da bilinen Rinnegan'ın yedinci yolunun gücü sayesinde kullanıcı temas ettiği herkesi bağlayacak kadar güçlü çakra zincirleri oluşturabilir. Güçleri o kadar fazladır ki güçlü kuyruklu hayvanlar bile bu zincirleri kullananların elinden kaçacak kadar güçlü değildir. Bu zincirler dokundukları herkesin çakrasını baskılayabilir ve bu nedenle onlara çok büyük acı vermenin yanı sıra onları önemli ölçüde zayıflatabilir. Şimdi bonus olarak Rinnegan'ın sağladığı bireysel yeteneklerden bahsedelim. İlk olarak Madara'dan bahsedelim. Madara bir Rinnegan ile yalnızca bir gölge oluşturabilir. Ancak iki Rinnegan ile dört taneye kadar gölge oluşturabilir. Her gölge izlenemez ve görünmez olma avantajı ile birlikte gerçek Madara ile aynı yeteneklere sahiptir. İkinci olarak Sasuke'nin Rinnegan'ı Sasuke'ye belli uzaklıktaki nesneler ve canlılar arasında yer değiştirmesine olanak tanır. Sasuke'nin bu yeteneği kullanması için yer değiştireceği nesneyi görmesi gerekmez. Ayrıca Sasuke'nin Rinnegan'ı uzay zaman portalları açmasına ve farklı boyutlarda seyahat etmesine olanak tanır. Bu portallar sadece seyahat etmek için değil, aynı zamanda rakipleri tuzağa düşürmek için de kullanılır. Ve son olarak Ootsuki Momoshiki sağ elindeki Rinnegan'ı kullanarak jutsuları emer Ve sol elindeki Rinnegan ile bunları rakibe karşı kullanabilir. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eksik ve yanlış söylediğim bir şey yoktur. Eğer varsa bunları yorumlar kısmında düzeltirseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı ve Naruto evreni hakkında daha fazla videonun gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Let's tie this world, even I can lock up this world. All I need is